Yabancı Diller Bölüm Başkanlığı altında yapmış olduğumuz diğer önemli icraatımız ise hazırlık eğitimi vermek. Hazırlık eğitimi ise isteğe bağlı ve zorunlu hazırlık diye iki kısma ayrılmakta. İsteğe bağlı hazırlığın ne anlama geldiğini kısaca anlatalım. İsteğe bağlı hazırlık, üniversitemizi kazanmış olan fakülte öğrencilerinin ayrıca Turizm Meslek Yüksekokulu'nda özel olarak sunduğumuz bir hizmet. Ö S Y M'nin tercihlerinde isteğe bağlı hazırlık okumak istiyorum seçeneğini tıkladıktan sonra öğrenciler fakültemizin, yüksekokulumuzun ilgili yerinde bulunan matbu formları bizlere ulaştırdıktan sonra kesin kayıtlarını yaptırmış oluyorlar. Burada kontenjan durumu söz konusu olduğu için biz bu kontenjanları akademik başarı puanına göre belirliyoruz. Zorunlu hazırlık sınıflarına gelecek olursak bunlar fakültelerinde yüzde otuz veya daha fazla İngilizce eğitim alacak olan bölümleri kapsamaktalar. Eğer bu kazanan öğrencilerimiz yüzde otuz veya daha fazla İngilizce eğitim almaları gerekliyse bize otomatik olarak kayıtlarının yapılmış olduğunu söyleyebiliriz. Yüksekokulumuza vermiş olduğumuz eğitimi değerlendirmek adına formatif ve sumatif değerlendirmeler yapmaktayız. Formatif değerlendirmeleri eğitimimizin şeklini, öğrenci ihtiyaçlarını ve gelişen teknolojiyi göz önüne alarak bunları uygulamaya aktarma konusunda kullanıyoruz. Sumatif değerlendirmeleri ise yıl sonunda daha çok ne tarz bir başarıya ulaştığımızı görmek adına kullanıyoruz. Böylelikle öğrenci ihtiyaçlarına göre şekil alabilen dinamik bir müfredata sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Hazırlık eğitimlerimizin başında yapmış olduğumuz seviye tespit sınavlarına göre Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı C E F R kapsamında A bir ve A iki seviye grupları oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu seviye grupları otuz iki haftadan oluşan toplamda altı yüz seksen saatlik bir hazırlık eğitimi sonucunda yetmiş ortalama puanıyla mezun oluyorlar. Hazırlığı bitirmiş oluyorlar. Hazırlığı bitirdiklerinde öğrencilerimizin B bir plus ve B iki seviyesinde İngilizce seviyelerinin olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak hazırlık eğitimimizde haftalık yirmi saat İngilizce eğitimi sunuyoruz. Bu yirmi saatlik İngilizce eğitimimizin on ikisi main course, diğer e, ikişer saatlik skills dersleri, listening, reading, writing ve e, speaking dersleri olarak öğrencilerimize veriyoruz. Hazırlık eğitimlerinin genel sorunsalı olan Skill Based veya Skill Integrated sorunsalını da böylelikle bir çözüme kavuşturmuş oluyoruz. Malum e, Skill Based'de daha çok becerileri odaklı olan bir eğitim veriliyor. E, Skills Integrated'da ise daha çok skill derslerinin verilmediği, bunların gömülü bir şekilde anlatıldığı bir eğitim müfredatı mevcut.
Biz bu her iki uygulamayı da öğrencilerimizin istifadesine sunarak böylelikle bir sorunsalı da kendi kurumumuz adına çözmüş bulunmaktayız. Değerli öğrenci arkadaşlarımız, salt bilgiden ziyade bu bilgiyi beceriyle de bütünleştirebilmek için sizleri üniversitemize, yabancı dillerle ilgili olan sorunlarınızı çözmek ve kaygılarınızı minimize etmek adına da sizleri Yabancı Diller Yüksekokulumuza bekliyoruz. Şimdiden üniversite sınavına girecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.